HPPP hepinize merhaba arkadaşlar. Çılgın Dünya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Vay be, eski günler. Rahat kedi, rahatlatıcı video. Hemen videoya geçelim. Hemen ama ilk önce aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atın. Bu kadar. 5 like bekliyorum. Hemen videoya geçelim. Vay be, eski günler baba. Oh oh, rahatlayalım birazcık. Saat şu anda arkadaşlar. Ben uyuyacaktım. Dedim ki video çekeyim. İzin verdiler de video çekmeme. Bakın 23.54'te sizin için video çekiyorum. Bayağı video, az önce bayağı video çektim. Mesela bir Slayboy videosu çekeceğim. Dizayn hataları çektim. Dizayn hataları çekmedim ya. Karantinada sıkılırsa insanlar falan filan. Dizayn hataları, rahatlatıcı video çekiyorum. Dizayn hatalarını çekmiştim. Ne çekmiştim ben? Tamam, boş verin arkadaşlar. Ha, yetenekli insanları çekmiştim. Ve arkadaşlar hemen rahatlatıcı videoya geçelim, rahatlayalım. Oh, bir de uykum da var. Ah, bunu görünce uykum geldi. Beni bir görseniz arkadaşlar. Arkadaşlar benim görseniz ne uykum geldi ya. Ah. Rahatlatıcı. Gözlerimden damla akıyor, o kadar uykum geldi. İyiymiş. İyi. Bu çok rahatlatıyor ama o kadar da değil. Gözüm acıyor bunu görünce. Oh. Oh. Abi. Oh. Boşa gitti ama rahatlamam lazım benim birazcık. Oh. Yap yap, devam et, rahat, devam et. Rahat kedi. 200.000 abone olmuş. İlk gördüğümde 100.000 aboneydi. Ya ilk rahat kedi izlemeye başladığımda 90 aboneydi. Vay be, ne ağır oldu. Oha, güzelmiş. Onu, ay pardon. Pürüzsüz oldu. Oha. Ne? Bir kere dokunuyor ve bunlar oluyor. Montaj. İnandım ben de sanki. Bak o kart taşırmadan nasıl yapıyor abi ya. Kaç yıllardan beri bu iş yapıyor belli. Ben onu kendi yüzümü göstermiyorum, gösterecektim. Şimdi ellerimi bir görseniz böyle yapmıştım. Ama göremiyorsunuz. Kendi yüzümü göstermiyorum. Bir 2000 1000 abone olalım, gösteririm belki.
Ay kötüymüş ya bu. Rahatlatıcı ama kötüymüş ha. Ben bunu bakamam. Ben bundan korkarım. Aa, bunlar çok rahatlatıcı ya. Son dönemlerde bunlar çok rahatlatıcı geliyor insanlara. Sabun kesme modası gidiyor gibi, gidiyor gibi. Yerine o boya kovanın içinden boya alma geliyor. Birazdan belki görürüz. Ha bak bu iyiymiş. Sevdim. Oha onu. Aha. Oha. Oha iyi oluyor. Oha. Güzel yapıyormuş ha. Bu ne? Çok iyi kalemmiş. Oğlum ya canım çekti. Ya alırdım ama nerede satılıyor? Ama bunlar çok pahalıdır. Ha, ne olacak? Merak ettim ya. Oha. O. <gasps> Uykum geldi. Uykum geldi. Oh, bunlar çok güzel ya. Kovadaki boyaları alma artık onlar çok moda oluyor. Dur bir ayakkabının ayak izin çıkmıyor mu oraya? Onu merak ettim ya. Oha, mükmüş oğlum bu. Aga be. Rahatlattı. Dur bir bunlar iki tane. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kim lan bu? Ne oluyor lan? Kim lan bu? Sıkılınca ben. Ne oluyor lan? Kim lan bu? Sıkıldım. Bu çok rahatlatmadı. Hatta kötüleştirdi beni. Böyle onu çekiyor ya. Bana öyle şeyler... Ah. Böyle şeylerle bana gelmeyin. Bunun gibi mesela. Az önce bir de bir şeylerini alıyordu. Bunu beğendim. Abi bende bu boyalardan 50 tane var bildiğin, kaç tane. Bayağı da para verdik onlara, var be 200-300. <laughs> Bu boyaları ben çok, bak aynı renginden ben vallahi de billahi de aynı renginden bende de var, altını da var. Hatta benimkisi de bununla aynı böyle. Böyle renk boyası çıkıyor. Hatta ben galiba benden aynı şey almış. Böyle boyalar aynı, o da simli bunun gibi. Böyle çok böyle şey, ne diyeyim ona anlatamadım. Onun gibi çok aynı. Tam tamına aynı. Bak bu çok rahatlattı. Ses çok rahatlattı. Ben susuyorum. İyi rahatlattı. Oh bu çok güzel. Sustum ben.
Hala sustum. Bas bas. Elini korkak alıştırma. Bas bas. Lan vur vur vur. Vursana. Gıcık etti beni bu. Ya tek tek kırma. Ses gelmiyor. Ya gıcık etti beni bu kadın. Düzgün yap. Düzgün yap. Evet vur işte, öyle yapma, öyle yapma, hiç rahatlatmıyor beni. Kaçtı ya. Abi çok güzel bir. Bunu çok beğendim ama ben olsam onu bozmazdım. Ama illa böyle eriyecek gidecek bir şeyse yapardım. Aynısını yapardım. Ama çok rahatlatıcıymış. Benim bıçaklara çok merakım vardır. Keskin şeylere. Bıçaklara mesela, silahlara çok yoktur. Çünkü ama ben bıçaklara neden meraklıyım? Adam öldürmek değil, onun için de değil. Ben birisine vursam kan çıksa korkudan ölürüm. Çünkü Başak Burcu'yum. Başak Burcu'nun kötü yanları da var işte, öyle kanlı şeyler görünce ölüyorsun. Benim babam da Başak Burcu. Babam 10 Eylül, ben 1 Eylül. Babamdan büyüğüm ki. <laughs> Babamdan ay olarak büyüğüm. Babam benden yaş olarak tabii büyük ama babam da öyle benim gibi. Başak Burcular genellikle öyle oluyor, titiz falan. O konularda çok şey böyle korkar. Bu da çok rahatlatıcıymış. Ama hiç ses çıkmıyor. Benim konuştuğuma bakmayın. Ses çıkmıyor, söyleyeyim. Sesini de full açtım ha. Full değil ama açtım baya. Ses. Sesi bir duyayım. Ama bak böyle yapması rahatlattı. Güzeldi. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Ne yazık ki. Ama size bir şey diyeceğim. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ah yoruldum. Uykum geldi. Uyuyorum ben şimdi ama video çekmek zorundayım. Kurumuş boğaz. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.